Başla. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynuyoruz. Şehir yaptım. En son bir stadyum yapıyordum. Stadyumda tamamladım böyle. Böyle şey yaptım, ev yaptım. Bir tane böyle. Polis karakolu yaptım böyle. Yukarı çıkan. Böyle market yaptım. Tam daha yapmadım. Tam ayarlamadım. Yani öyle işte. Bir de banka yaptım. Bak şöyle bakın. Böyle doğru şey. Bunu böyle koyuyorsunuz. Olmuyormuş. Hayır, elmas bloğu gitti. Boşver. Beton koyarız. Neyse. Ya anladınız işte, böyle bir banka yaptım. Hiç arkadaşım olmadığı için de böyle. Neredeydi? Neredeler? Ben köylü. Sana. Anladınız işte siz. Nasıl? Aa, inemiyorum. Eğilirsem de olmuyor. O zaman böyle. Tamam. Bir şey yapmayayım diye elime aldım bunu. Abi benim köylüm vardı. Ee, artık yani onu koydum. Neyse yazarız.
Tamam. Buradan şunu alalım. Şunu alalım. iki, üç, dört, beş. Ha bebek çıktı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam o kadar yeter. Ne yapıyorsun ama? Arkadaşlar ses, ses geldiği için özür dilerim. Ben salonda çekiyorum.
Efendim? Ha iyiyim Emrah, sen nasılsın?
Şey salonda çek. Hmm, şey arkadaşlar durun.
Allah
Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
İyi
Başka ne yapayım hiç aklıma gelmiyor. Aa, bu arada size söyleyeyim, Nimo T V'de saat yirmi sıfır sıfırda canlı yayın yapacağım.
konuştum, ben yine de vereyim dedi. Verdi, sonuç açıklandı.
Nimo T V'de yani canlı yayın yapacağım yirmi sıfır sıfırda saat.
Ha,
Abi çok güzel olmadı mı şu ne bileyim boyası moyası.
gitti eve, evde. Burada yat dedim, yatak odasında kapat. Yok dedi, sizi riske atamam dedi.
Bam bam bam.
Ha, iyi, iyi, dün geceyi çok zor atlatmış çocuk.
Bak bak.
Şimdi ilaçları falan onlar.
Bam. Abi koyuna bak.
E işte doktor e, ilaçları yazdı. Hayrettin Bey ilaçları yazdı.
Bada bada bam.
Bizim aile hekimi ne kullanılacaksa verdi. Olmadı hastaneye gideceğiz dedi.
View. View.
Yok yıkanmıyor.
Güneş mi batıyor? Ana. Gelme.
Ha.
Bakalım.
Ben de dedim de şimdi daha iyi. Yok konuştuk.
Azıcık gideyim. Bak.
Ee, gece çok kötüydü. Konuşuyoruz. Sabah daha iyi. Şimdi ya ben de
Pam pam.
ben de öyle düşündüm de e,
Pow pow. Pow.
iki üç günde geçer demiş Hayrettin. Öyle olur, öyle yapar demiş doktor. İlaçları aldı, şimdi hava makinesi de vardı.
Pow.
Hava alacak Mehmet abim. Onları da alacak. İnşallah iyi olur. iki üç güne bir şey kalmaz, genç o demiş. Daha iyi.
Aç değilsin.
O da dikkat edin demiş.
Ay.
İnşallah bize bir şey olmaz diyor.
Ha, bu arada şey yapıyordum ben, doğru yolları yapıyordum.
Hayır, evine gitti zaten.
Halıdan yapmışım. Yani halıdan yapmayacaktım. Yanlış yapmışım arkadaşlar.
Evine kendi çocuğu bıraktı orada.
Oh.
Kendi evinde kendine şey ediyor, steril ediyor. Eve gitti. Hmm. E, gitti evine gelmiyor da e, Allah korusun bizden birine bir şey olsa evdeyiz yani.
Evine mi gideceğiz? <laughs> Öyle yapıyorum.
Şunu beyazla yapacağız. Şunu kıracağız. Şuraya şöyle, şuraya da şöyle, şuraya şöyle.
Çok kötü yani zaten de. E, şimdilik bilmiyorum. E, dün gece çok kötüydü. Birden çok kötü yaptı yani.
Tamamdır. Bakma öyle, yürü.
Bugün biraz daha iyi ama gece ne olur yine bilmiyorum. Sıla'yı gönderdim, Sıla'yı da almıyor. Kızım o, o salonda yatsın, sen odada yat dedim. Hani başını beklesin, ateşini falan ölçsün, ateşin olursa. Yok diyor, ben o vicdan azabıyla duramam, Sıla size getirir diyor.
Ay.
Hmm.
Daha doğuyor değil mi? Aynen, öğlen bile olmadı.
Ben evindeyim dedi.
Ay.
Anne böyle bir şey yok, Allah torunuma bile vermesin, çok kötüyüm diyor. Ekim hafif geçiyor diyor, anlamadım ben, ağır tutmuş çocuğu. Bizim komşular da oldu, hiçbir şeyimiz yok, koku bile alıyoruz dediler. Herhalde bir dünyaya göre bilmiyorum.
Arkadaşlar ben çok büyük bir şehir kurmak istiyorum böyle. Hayır, ben onu mu kırdım?
Öyle diyorlar ya zaten, artık bıraktılar.
Cidden mi?
Herkes doğal kazanacak artık, herkes öyle.
Çok böyle büyük bir şehir. Minecraft parodilerini bilen bilenler anlar beni. Hiç arkadaşlar buna bir on on beş like gelmezse yarın yeni video yok. Tamam mı?
Maske var, aşıları var.
Bu arada ben artık e, her gün video çekeceğim. Size Nimo T V'de söylerim.
Bakalım. Hadi çok sağ ol aradığın için Emrah.
Oraya değil, şuraya. Şunlar da şuraya, tamamdır.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Bayağı oldu yine.
Hadi.
Abi bakın alıyla hiç iyi olmadı, bir de böyle bakın nasıl. Çok daha iyi. <laughs> Tekrardan söyleyeyim, bir on, on beş ya da yirmi like gelmese yarın yeni video yok. Tamam mı arkadaşlar? <coughs> Arkadaşlar size <laughs> çok komik bir şey söyleyeyim. Cidden mi? Yürü. Çok komik bir şey söyleyeyim mi? Daha doğrusu belki üzülürsünüz ama ben Covid olmuşum, haberim yok. Atlatmışım. Bir gün uyudum böyle, yorgun geldim okuldan. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı ya. Annem ama şu an Covid on dokuz olmuş. Üzücü. O yüzden yani şey, çok üzüldüm yani. Böyle ne bileyim, çok böyle eve bile almıyor. Eve bile kendisi almıyor. <laughs> Ne yaptım ben? <laughs> Okey. Güneş daha batmıyor. Bak şu beyaz evi görüyor musun? O ilk evim. Bir de böyle yaptım. Çok güzel yaptım ama. Reklamda bir tane gördüm de. Ondan ilham aldım, çaktırmayın. üç, bir, iki, üç, dört. Şimdi çakacağım sana. Hı, neyse tamamdır. Azıcık sizlerle birlikte bu videoyu seviyorum da arkadaşlar, bir bana ilham verseniz ya, hiç aklım. Cidden. <laughs> Abi nasıl durduğuna baksanıza, bakın. Bak. Bö. <laughs> Neyse ya. Oğlum hiç güzel olmadı. Hadi bakalım buraya başlayalım. Daha çok yol yapacağım ben. Çok çok. Benim neden aklıma gelmedi? Şaka yaptım tabii ki geldi. Ve biraz şey olmuş. Gündüz yapalım. Ve tamamdır. <laughs> İçine göçtün. Ne oldu, çıkamıyor musun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Senin Azrail'inin.
Nasıl oluyor? Bakayım. Hayır.
Çık Allah aşkına.
Telefondan ya, abimle konuşamam. Telefondan telefondan.
Heh. Açma boşuna da kapıyı. Neyse. Ben eve gideceğim de. Şunu alayım elime.
Alo.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik sizlerle birlikte. Tekrardan söyleyeyim, saat yirmi sıfır sıfırda canlı yayın yapacağım P U B G Mobile'de.
Neden?
Unutmayın. Başlığı da ilk yayınım yaptım.
Nasıl yani?
Neyse arkadaşlar, herkese görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.